Merhabalar, neredesiniz? Ebrunun mutfağındasınız. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Ebegümeci çiçeğini işliyoruz. Ebegümecinin faydaları, çayının faydaları, nelere iyi geliyor, nelere iyi gelmiyor, yaprağı da yeniyor mu? Onlardan bahsedeceğiz. Bana iyi gelen size de iyi gelsin bölümümde de ideal ebeveynlik tutumunu paylaşacağım sizinle beraber. Evet, bir önceki videoda ilk yorumu yapan arkadaşımın kanal ismini görüyorsunuz. Hatice'nin Lifleri kanalı. Bu arkadaşımızın kanalını ziyaret ediyoruz. Ona like atıyoruz, yorum yapıyoruz, komşu oluyoruz. Evet, hiç lafı uzatmadan bu güzel çiçeğin faydalarından bahsetmek istiyorum. Ben de kullandım bunu. Öksürüğe iyi geldiğini duymuştum, enfeksiyonlara. O yüzden kullandım ama devamını getirmedim. Ee, geçenlerde oğlumu futbol kursuna getirdiğimizde orada Gençlik Spor'da futbol sahasında gördük. Annem dedi ebegümeci çiçeğiydi. Ben de hemen fırsat değerlendirip çekmiş bulundum. Ama bu güzel çiçeği kopartıp toplamaya da kıyamadım açıkçası. Aktarlarda bulabiliyoruz bunu. Ee, ebegümeci çiçeği diye alabilirsiniz. Evet, ebegümecinin faydaları nelerdir? Daha çok çayı tüketilen ebegümeci bazı bölge mutfaklarında ıspanak gibi kavrularak tüketilir. Bu koyu yeşil yapraklı otun faydaları saymakla bitmez. Ebegümecinin yaprakları, çiçekleri ve köklerinden yararlanılır. Yaprakları hem çiğ hem de pişmiş olarak tüketilebilir. Çiğ olarak yaprakları salatalarda, pişmiş olarak yemeklerde ve çorbalarda kullanılır. Evet, bir önceki videoda ilk yorum yapan arkadaşımın kanal ismini görüyorsunuz. Hatice'nin Lifleri kanalı. Bu arkadaşımızın kanalını ziyaret etmeyi unutmuyoruz. Yorumlar yapıyoruz, like atıyoruz, komşu oluyoruz. Bu, bu arada benim kanalıma da destek olmayı unutmuyorsunuz. Komşu değilsek komşu olalım, yorumlar yapalım, like'lar atalım. Evet, faydaları ebegümecinde bulunan vitamin ve mineraller çok fazladır. Kalsiyum, magnezyum, potasyum, çinko, demir, selenyum, sodyum, iyot, B vitaminleri, A vitamini, C vitamini içerir. Ebegümeci yaraların iyileşmesini hızlandırmaktan vücudu enfeksiyondan korumaya kadar pek çok faydası vardır. Yaralanmalarda ağrı kesici etkisi olduğu düşünülen ebegümecinin yapraklarındaki kimyasallar zengin vitamin içeriğiyle yaralarda hızlı iyileşme sağlayabiliyor.
Yara bölgesinde rahatlama yaratabilir. Ebegümeci tropikal baş ağrısı ilaçlarında ve göz maskelerinde de kullanılır. Bağışıklık sistemini korur, güneş yanıkları, böcek ısırıkları, kızarıklıklar konusunda da ebegümeci iltihaplanma ve şişmelerin önüne geçebilir. Solunum güçlüğü ve göğüs sıkışmalarında ebegümeci rahatlatıcı olabilir. Balgam söktürücü özelliği sayesinde solunum yollarının temizlenmesine destek olur. Astım, bronşit, öksürük ve boğaz enfeksiyonlarında geleneksel olarak ebegümeci kullanılır. İçeriğindeki A vitamini de cilde parlaklık verir. Ebegümeci aynı zamanda esansiyel yağ içerir. Bu rahatlatıcı olabilir. Zihin ve bedenin dinlenmesi için yardımcı olabilir. Bu etkisi sebebiyle bazı kaygı, stres ilaçlarında kullanılır. Bir önceki videomda ilk yorumu yapan arkadaşımın kanal ismini görüyorsunuz. Hatice'nin Lifleri kanalı. Bu arkadaşımızın kanalını ziyaret etmeyi unutmayalım. Komşu olalım, like atalım, yorumlar yapalım. Az sonra bir önceki videomda diğer yorumlara gelen arkadaşlarımın kanal isimlerini de paylaşacağım sizlerle. Ayrıca ne diyoruz? Bana iyi gelen size de iyi gelsin diyorum. İdeal ebeveynlik tutumundan bahsedeceğim sizlere. Ben çok araştırıyorum, çok videolar izliyorum bu çocuklar konusunda. Çünkü e, okula giden on yaşında bir oğlum var ve ergenlik dönemine giriyor. Ne yapmamız gerekiyor? Sabırlı olmamız gerekiyor. Böyle videolar izleyerek nasıl davranmamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Aynı zamanda okuduğum kitaplardan, işte izlediğim videolardan sizlere bana iyi geldiği için sizlerle de paylaşmak istiyorum. O yüzden paylaşımda bulunuyorum. Evet, ebegümecinin çayının faydalarından bahsedelim. Ebegümecinin kurutulmuş çiçek ve yaprakları çay olarak tüketilir. Çayın faydaları en çok bağırsaklar üzerinde görülür. Sindirim sistemini düzenler, müshil etkisi yaratır. Bağırsak duvarlarının gevşemesine, gıdaların daha iyi emilmesini sağlar. Ayrıca mide asidini azaltmaya da destek olur. Evet, her şey çocuklarımız için diyelim ve ideal ebeveynlik tutumundan bahsetmek istiyorum sizlere. Bana iyi gelen size de iyi gelsin diyorum. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için de teşekkürlerimi sunuyorum. Çocuğuna değer veren ebeveynlerin yapması gereken bellidir aslında. Sevmek, şefkat göstermek, ilgilenmek ve yönlendirmek. Doğru davranışları takdir ediyor, yanlış davranışları düzeltmek için uyarılarda bulunuyorsanız, Okuldan dönen çocuğa sınav nasıl geçti demek yerine nasılsın diye soruyorsanız, çocuğunuzun isteklerinden ziyade ihtiyaçlarına odaklanıyorsanız, çocuğun kendine ve çevresine zarar vermeyecek şekilde özgürlük alanını dengeliyorsanız, ev içi kuralları abartmadan oluşturup uyulması için takip ediyorsanız, çocuğa olan sevginizi şarta bağlamıyor, okul başarısını hayatın en gündem maddesi haline getirmiyorsanız, beklentilerinizi abartıp çocuğun özgüvenini zedelemiyorsanız, çocuğunuzu başkalarıyla kıyaslamıyorsanız, çocuğa mütevazı olmayı, yalan söylememeyi, ahlaklı olmayı öğütlüyor ve tüm bunları söylerken veya yaparken iyi bir rol model oluyorsanız, ideal ebeveynlik tutumuna sahipsiniz demektir. Tebrik ediyorum. Çocuğunuza ona duyduğunuz sevginin herhangi bir şarta bağlı olmadığını söyleyin. Çocuğunuz okulda bir problem yaşadığında hemen koşarak okula gitmeyin. Bunlar normal ve olması gereken şeyler. Çocuğunuzun hata yapmasına izin verin. İstediğinde yardım edin ama ödevini veya başka bir işi çocuğunuzun yerine siz yapmayın. Sizin yardımınız olmadan çocuğunuz eksik ve hatalı da olsa bir işi bitirdiğinde hatalara yoğunlaşmadan onu takdir edin. Böylece hem her zaman mükemmel olmak zorunda olmadığını öğrenir hem de özgüveni gelişir. Çocuğumuz sınavdan başarısız not aldığında ona söylememiz gereken, öğrenmesi gereken konular için biraz daha gayret etmesi gerektiğini söylemeliyiz. Çocuğumuz ileride güçlü ve dayanıklı olmasını istiyorsanız, yoldaki tüm engelleri kaldırmak yerine o engellerle nasıl başa çıkacağını ona öğretmemiz gerekiyor. Çocuğunuzu kendisinden daha başarılı arkadaşlarıyla kıyaslama hatasına düşmeyin. Eğer düşerseniz onların da sizi müdürünüzle veya sizden daha çok kazancı olan kişilerle kıyaslamasına kızmayın. Mükemmel olma dürtüsü çoğu zaman okuldan kaynaklanır. Bu yüzden çocuğunuzun okul ve derslerin dışında başka şeylerle de ilgilenmesini sağlayın. Çocuğunuzun kendini iyi hissettiği ve eğlendiği etkinlikler planlayın. Mesela evdeki bayat ekmekleri alın, birlikte bol köpek olan bir yere gidin ve hayvanları besleyin.
Evet, bir önceki videoda ilk yorum yapan arkadaşımın kanal ismini görüyorsunuz. Hatice'nin Lifleri kanalı. Bu arkadaşımızın kanalını ziyaret ediyoruz. Komşu oluyoruz, like atıyoruz, güzel yorumlar yapıyoruz. Benim kanalımı da unutmuyorsunuz. Yorumlarınızı bekliyorum, güzel yorumlarınızı, desteklerinizi. Like atıyorsunuz, yorum yapıyorsunuz, komşu oluyorsunuz. Evet, bana iyi gelen sizlere de iyi gelsin dedik ve burada sonlandırıyorum. Bir önceki videoda diğer yoruma gelen arkadaşlarımın kanal isimlerini paylaşacağım sizlerle. Hiç vakit kaybetmeden hemen okumak istiyorum. Bu arkadaşlarımıza da destek olmayı unutmayalım. Birbirimize destek oldukça buradayız. Bunu kesinlikle unutmayın. Hatice'nin Lifleri, İlyas Demir, Köyde Hayat, Gülhabbe Köylerde, Şef Melahat Yemekleri, Mustafa Arha, Mervat on iki, Bire bir tarif ver, bize bir tarif ver, Berka iki yüz otuz beş, Bana Sor Yemek Diyet Uzmanı, Gitar bin dört, Mustafa Arha, Adana Lezzet Durağı, Değişik Katlar iki bin dokuz yüz otuz dokuz, Safiye'nin Günlükleri sekiz bin dört yüz otuz beş. Yemek Tarifleri Sen Gülcan'dır, Yaman Şef beş yüz yirmi. Hatice'nin Lifleri, Mor Günlük iki bin yüz elli üç, Mihrimah Sultan Family, Seyhan'ın Mutfak Aşkı, Mor Günlük iki bin yüz elli üç, Karışık Kaset bin iki yüz otuz dört, Nesrin'den Tarifler, Roni Selim. Hanımca El İşleri, Hatice'nin Lifleri, Baran'ın Maceraları, Lezzet Diyarı beş bin sekiz yüz seksen iki, Damak Lezzetleri sıfır yüz bir, Anne Yemeklerim, Lezzet Öyküsü üç bin dört yüz otuz dört, Futbol Sever, Tommy sekiz bin üç yüz altmış dört, Sema altı yüz elli sekiz. Evet, bir önceki videomda ilk yorum yapan arkadaşımın kanal ismini görüyorsunuz. Hatice'nin Lifleri kanalı. Bu arkadaşımızın kanalına destek oluyoruz. Yorumlar yapıyoruz, like atıyoruz. Benim kanalıma da destek olmayı unutmayın.